Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle E N S Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz karbonhidrat ve yağlar. Test numaramız iki arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda verilen karbonhidrat çeşitlerinden hangisi yapıya katılıyor ancak enerji verici olarak kullanılmaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi enerji verici olarak kullanılmayan deoksiriboz şekeri sadece yapıya katılır. D N A'nın yapısına katılan şekerdir. beş karbonlu şekerdir. Bunların e, glikoz, fruktoz, maltoz, glikojen ise e, enerji vericidir. Aynı zamanda yapıya da bunlar ne yapılır? Katılabilir. İkinci sorumuz, bir bitki hücresinde meydana gelen tepkime gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Ne olmuş? Glikozla bakın bir şey birleşmiş. Sukrozu oluşturmuş. Yani çay şekerini oluşturmuş ve su açığa çıkarmış. O zaman A ne olmalı? Fruktoz olmalı. Meyve şekeriyle ancak glikoz birleşirse sukrozu çay şekerini oluşturur. X dehidrasyonu, Y ise bunun tam tersi hidrolizi ifade ediyor. X reaksiyonu dehidrasyondur, sentezdir. Bakın sukroz oluşmuş ve bu esnada A T P harcanır ve sadece hücrenin içinde meydana gelir bu olay. A molekülü bir monomer olan fruktozdur. Evet, fruktoz ancak glikozla birleşince sukroz oluşturur. Sukroz bitkisel bir disakkarittir, çay şekeridir. Y reaksiyonu hidroliz tepkimesidir. Tam tersi olduğu için bakın suyla parçalanmış sukroz bunu ifade ediyor. Tüm canlılarda sukroz sentezi gerçekleşir mi? Sukroz çay şekeridir. İnsanlarda çay, çay şekeri sentezi gerçekleşmez. Bitkilerde ancak ne yapılır? Gerçekleşir. Onun için cevap Edirne olarak bulundu. Üçüncü sorumuz, bitki, bir bitki hücresinde sentezlenen bazı karbonhidratlar verilmiştir. Buna göre tepkimelerde verilen A B C yerine hangisi gelmelidir diye sorulmuş. İki tane glikoz birleşmiş, bakın bir şey oluşmuş. Bunun ismi çift glikozdan oluşan maltozdur. N tane glikoz birleşmiş, B'yi oluşturmuş ve N eksi bir tane su açığa çıkmış. Bakın bu da bitkide olduğuna göre, bitkide olduğuna göre ne olabilir? Nişasta olabilir veya selüloz dediğimiz çeperin yapısına katılan polisakkarit olabilir N tane olduğu için. Glikozla fruktoz birleşince bakın ne oluşur? Bitkisel olan yine sukroz, çay şekeri meydana gelmiş olur. Buna göre A B'nin yerine hangisi gelmelidir? A maltoz olarak bulduk zaten. B'yi de nişasta veya selüloz demiştik. Glikojen olamaz, o hayvansal çünkü. Ee, C ise bakın sukroz olarak bulunur. Cevap A. Dördüncü sorumuz, nişasta ve glikojen molekülleri için hangileri ortak olabilir demiş. Bu bitkilerde depo polisakkarit, bu ise hayvanlarda, bakterilerde, mantarlarda depo polisakkarittir. Ama bunların hepsi çok sayıda glikozdan meydana gelir ve aralarında glikozit bağı mutlaka bulundurur. Hayvanlar tarafından sindirilme, hayvanlar nişastayı yiyebiliyor. Otçul olanlar bakın bağırsaklarında bunları sindirebiliyorlar. E, glikojen de bakın yiyebilirler etçil olan hayvanlar. O zaman bu da yine ortak olmalı. Depo edilebilme. Evet, bunlar ikisi de depo polisakkarittir. Bitki ve hayvan demiyor bakın, belirtmemiş. Depolanabilir mi? Evet, depolanabilir. Cevap E şıkkı olarak bulunur. Beşinci sorumuz bitki ve hayvan hücrelerinde bulunan bazı moleküller aşağıda verilmiştir. Buna göre bitki ve hayvan hücresi ile ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi yağ asiti hayvanlarda da bitkilerde de vardır. Glikojen hayvanlarda var. Bitkilerde glikojen olmaz. Nişasta olur. Doğru bir ifade. Nişasta hayvanlarda yoktur hücrelerinde. E, bitkilerde bakın vardır. Bu da doğru bir ifade. Gliserol hayvanlarda ve bitkilerde ortak bulunmalıydı. Bakın burada eksildiği için bu yanlış olmalı. Selüloz ise hayvanlarda bulunmaz. Bitkilerde çeperin yapısına katılır. Doğru bir ifade. Dolayısıyla cevabımız deniz olarak bulundu. Altıncı sorumuz bazı polisakkaritler verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bakın bu depo polisakkaritmiş. O zaman ne olabilir bu depo polisakkaritler? Ya nişasta ya da glikojen olabilir. Yapıya katılan polisakkaritlerden bakın yapısında ne yani azot olan yapısal polisakkaritimiz kitindir. Bakın diğeri de o zaman mecburen selüloz olarak bulunmuş oluyor. O zaman Z selüloz, Y kitin. X ise nişasta veya glikojen olabilir. X, Y, Z moleküllerinin monomeri glikoz mudur? Evet, bunların tamamı en sayıda glikozdan meydana gelirler. Y molekülü böceklerin dış iskeletinde bulunan kitini ifade ediyor. Zaten biz de öyle bulduk. Z molekülü selülozdur. Bitkilerde çeperin yapısına katılır. X molekülü nişasta ise eğer bitkinin kökünde ve gövdesinde depolanabilir. X ve Z moleküllerini hayvanlar hücre içinde hidroliz edebilirler mi acaba? Şimdi e, Z selüloz olduğu için hayvanlar hücre içinde değil ancak e, selülozu parçalayan e, otçul hayvanların bağırsaklarında yaşayan bakteriler bunları sindirebilir. Ama bu bağırsakta olur, hücre içinde olmaz. Onun için X ve Z dediği için X belki olabilir ama Z olamayacağı için cevap E şıkkı olarak bulunmuş oldu. Devam edelim. altıncı soruya e, pardon yedinci soruya geçiyoruz. Bir deney tüpüne laktoz, yağ ve glikojen molekülleri konulmuş. Tüpün içine bu molekülleri sindiren enzimler eklenmiş, bir süre beklenmiş. Bunlar sindirilecekler. Acaba hangisi monomerlerden bulunmaz diye sorulmuş. Laktozun monomerleri glikoz artı galaktozdur. Glikoz artı galaktoz oluşabilir. Yağların yapı taşları yağ asiti gliseroldür, oluşabilir. Glikojen ise n tane glikozdan meydana gelir. Dolayısıyla hangisi bulunmaz? Glikoz bulunur, gliserol bulunur, yağ asiti bulunur. Amino asitler bulunur mu? Galaktoz demiş. Glikoz artı galaktozdan bakın oluşuyor. Bulunur ama amino asit burada protein yok ki bulunsun. Sindirim enzimlerini sindiren başka bir enzim olmadığı için cevap Ceyhan olarak bulunur. Sekizinci sorumuz moleküllerinden hangilerinin bulunması o canlının hayvanlar alemine Ait olduğunu kanıtlar demiş. Şimdi glikoz herkeste var, kanıtlamaz. Kolesterol hayvansal bir yağdır. Zarın yapısına katılır, kanıtlar. Nötral yağ bitki ve hayvanlarda ortaktır. Nişasta ise bitkilerde vardır. Dolayısıyla hayvan olduğunu sadece kolesterol kanıtlar. Dokuzuncu sorumuz bir bitki hücresinde depo polisakkarit olarak görev alan molekülle ilgili. Yani bu nişastadır arkadaşlar. Depo polisakkarit bitkilerde nişasta adını alır. Hangileri söylenir? Yapısında n tane glikoz var zaten. Hayvanlar tarafından sindirilebilir mi? Evet, bağırsaklarında bakın hayvan nişasta bitki yediği zaman bunu sindirebilecek enzimleri vardır. E, hücre içinde deseydi olmaz ama hayvanlar tarafından dediği için oluyor. Kağıdın ham maddesi olarak kullanılır mı? Bu selülozdur, nişasta değildir arkadaşlar. Onun için cevap bir ve iki olarak bulunmuş olur. onuncu sorumuz glikojen ile ilgili olarak hangileri nişasta içinde doğrudur demiş. İkisi de bunların nedir? Depo polisakkarittir. Birisi bitkilerde, birisi hayvanlarda bulunur. Ama çok sayıda glikozdan oluşma ortaktır. N tane ikisi de glikozdan oluşur. Yine yapısında glikozit bağı bulunması glikozların arasında ortaktır. Hayvan ve mantarda depo şekerdir. Nişasta sadece bitkilerde depo şekerdir. Glikojen hayvan ve bakın ve mantarda depo şekerdir. Ortak değildir. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olarak bulunur. on birinci sorumuz bir bitki hücresinde gerçekleşen tepkimede nişasta miktarı ve glikozit bağı sayısı değişimi grafikleştirilmiş. Glikozit bağı sayısı artmış, nişasta miktarı da artmış. O zaman demek ki glikozlar birleşiyor, birleşiyor. Ne yapıyor? Hem bağı artırıyor hem de nişasta miktarını artırmış oluyor. Buna göre hangisi söylenemez? Bir, bir dehidrasyondur arkadaşlar. Hücrede glikoz miktarını azaltır bu tepkime. Dehidrasyondur, açığa su çıkartır, şu bağlardan su oluşmuş olur. Hayvan hücresinde de bu olay gerçekleşebilir mi? Ee, şimdi nişasta sentezinden bahsediyoruz biz. Hayvan hücresinde nişasta sentezi olmaz. Glikojen sentezi olur ama nişasta sentezi olmaz. Onun için söylenemedi sorduğu için zaten cevap yalnız üç olarak bulunmuş oldu. <coughs> Pardon. on ikinci ve son sorumuza bakacak olursak, öğretmen tahtaya aşağıda gösterildiği gibi karbonhidrat ve yağlarla ilgili bir Venn şeması çizmiş. Karbonhidratlara ait özellikler, yağlara ait özellikler ve bakın şu kısım ise ortak olan özellikleri ifade ediyor. Buraya acaba hangisi yazılabilir diye sorulmuş. Yapılarında bulunan ortak bağ çeşidi glikozit bağı mıdır acaba? Hayır, yağlarda ester bağı, karbonhidratlarda bakın glikozit bağı vardır. Bu yazılamaz. Tüm çeşitleri hayvanlar tarafından üretilebilir mi acaba? Ee, şimdi yağların e, temel olmayan yağ asitleri kısmı üretilemiyor. O zaman bakın e, şekerlerden de zaten bakın üretilemeyenler vardır. Bu da ortak olmadı. Hayvan hücrelerinde depo edilebilir mi acaba?
Şimdi karbonhidratlar da yağlar da hayvanlarda ne yapılabilir? Hücre içerisinde glikojen mesela hayvanlarda şeker olarak düşünebilirsiniz. Depolanabilir. Laktoz bakın depolanabilir. Yağların da fazlası yine hayvan hücresi içerisinde ne yapılabilir? Depolanabilir. Bu ortak olmalı. Tek çeşit monomerden oluşurlar. Yağların yağ asidi ve gliserol gibi iki çeşit monomeri vardır. Tek çeşit monomeri yoktur. Bu ortak olamaz. Bitkilerde çeperin yapısına katılır demiş. Çeperin yapısına selüloz katılır. O da şekerlerden ancak karşımıza çıkar. Yağlar çeperin yapısına katılmaz. Onun için cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Evet, sorularımızı bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.